Selam arkadaşlar, ben Bahadır, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün dedemizle birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle on bin liralık bir kasamız var. Bugün bu kasamı en az ikiye katlamak istiyorum. Hedefim bu. Umarım bu hedefime ulaşırım. Herkese bol şans şimdiden. Şöyle hızlı bir giriş yapacağız arkadaşlar. iki bin lirayla. Başlayalım. Bakalım neler olacak görelim. Hadi oğlum be. Çarpanımız bol olsun. Eksik etme dede bizi çarpanlardan. Hadi oğlum be. Ver şu kombinleri. Ver komboları artık be. Hadi lan dede. Hay dede senin var ya. Şerefine tüküreyim ben ya. Hadi lan. Yapma şunu be. Hadi lan. At çarpanları be. Yapıştır gelsin. Ya kupalara da ihtiyacımız vardı bizim orada be dede. Sağlık olsun arkadaşlar. İkilin günü olmaz. Böyle gene hızlı bir şekilde iki bin liraya devam edelim. Hadi oğlum be. Ver şu mavileri de. Ver mavileri, sarıları. Hadi oğlum lan, gelsin artık be bir seri. Hadi oğlum be. At burayı da. Ver burayı da lan artık be. Ver artık oğlum. Nasıl kaçar lan oralar?
Böyle iki sekiz yüze çıkartalım bakalım arkadaşlar neler olacak. Hadi oğlum be, başarırız biz buna. İnanıyorum ben. Hadi lan gelsin artık be. Ver artık şu serileri. Lan dede Allah belanı versin senin be. Ver artık lan. At şu çarpanları. Lan ver artık be yani. Artık hangi birini vereceksin dede ya. Hadi gelir mi buraya sarılarda? Ver yüzükleri de. Lan ver artık yüzükleri de. Gelmesi lazım artık be. Gel artık be dede. Hay senin dede var ya, Allah belanı versin ya. Abi nasıl gelmez onun de- devamı be? Hadi oğlum lan. Yapma dede şerefsizlik artık ya. Kazandır artık be. Gelsin oğlum artık şuralar. At oğlum buraya bir çarpan. At lan artık dede ya. Allah belanı versin ya senin.
Hadi gelir mi bir çarpan? Ha dede, sallarsın buraya bir çarpan artık be. Şerefsiz dede ya. Saçına sakalına tükürüm ben seni mi dede ya? Hadi lan. Hadi oğlum be. Kaçanlara bak be. Lan böyle olamaz be. Gelir mi kupalar? Bakalım bir şaşırtmacı yaptık. Neler olacak görelim. Atarsın buraya bir çarpan artık lan. Hay senin dede var ya. Allah belanı versin ya. Allah bir türlü belanı versin ya. Hadi oğlum, hangi biri gelecek artık be. Artık all in yapalım bakalım. Ne olacak görelim. Hadi oğlum be. Atar mısın bir çarpan daha buraya? Heh dedem. Yağdırır mısın çarpanları be artık?
Hadi lan ver artık oğlum be. Hadi gelir mi? İşte bu lan. Ver buradan yeşilleri de. Hadi oğlum artık almamız lazım be. Ver şu çarpanları be dede. Hadi. Ver morları sarıları. Ver artık lan. Ver o dede buraya. Gelir mi maviler mor? Hadi morlar da gelirse güzel olacak. Ya kırmızılar? Hadi ver bir çarpan daha buraya artık. Hadi dede. At buraya bir çarpan be. Boş geçirme lan artık. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Abi nasıl kaçar ya? Nasıl kaçar lan bunlar? Hay senin ben dedi Allah belanı versin ya.
Hadi lan. Hadi oğlum be. Güzel ilerleyelim artık şöyle. Kazanalım artık büyük rakamlar. Hadi oğlum be. Ver dede artık lan. Ver artık oğlum. İşte lan. Hadi oğlum be. İşte bu lan. Gene dede böyle. Yağdır bize lan. Ver bir çarpan daha buraya artık. Hadi dedem be. Akması lazım artık be. Hadi dedem. Hadi dedem be. Yapma şu şerefsizliğini be. Yapma şu kavatlığını. Artık gelmesi lazım be. Yani akması lazım buralara. Hadi dede lan. Hay senin dede ben Allah belanı versin ya. Allah belanı versin dede ya. Allah senin belanı versin dede. Bir türlü belanı versin ya. At oğlum hadi. Buraya at çarpan. At dede lan buraya. İhtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, daha fazla şansımı zorlamak istemiyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Görüyorsunuz ki her zaman kazanamıyoruz. Bu kadar kar yeter. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.